Selam arkadaşlar.
Ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Hollanda'nın en büyük bit pazarına geldik. Türkiye'de olduğu gibi burada da bir bit pazarı var. Ama burası Türkiye'deki gibi sabahları değil, sadece hafta sonları tüm gün boyu açık.
Burada aklına, aklınıza gelebilecek her şeyden var. Yani ev eşyaları olsun, giyim olsun, ayakkabı, çanta ve bazen birebir markalar bile var yani o şekilde.
Yeni marka çıkartanlar geliyor burada sunuyor markalarını.
Ve kocaman bir alan var. Orada da yemek yerleri falan oluyor.
Zaten
Genellikle zaten Türkler çok var burada ya. Türkler ve Araplar <laughs> falan çok aşırı şekilde.
hadi bakalım. İçeride görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Evet, şu an pasajın içine girdik. Yani bit, bit pazarının içine girdik. Daha çok pasaj tarzı bir yer. Böyle bir sürü dükkanlar var. İşte mobilyacılar, kıyafetçiler.
Aa bak Mahmut Efendi bile varmış burada.
Size şöyle göstereyim, Mahmut Efendi.
Bizim Türkler her yerde var ya.
Her yerde ya. Hey maşallah. Gerçekten her yerde.
<laughs> Ökslerin, ökslerin birebiri galiba.
Bak istiyordun, alayım mı sana?
Ama yok bayağı sahte baksana.
Yüksel on beş euro sahtesi. Rabia benden yılbaşı hediyesi olarak Üks istiyordu. Nereden alacağımı buldum, teşekkürler. Yani şey tarzı düşünebilirsiniz aslında ya. A V M tarzı bir yer düşünebilirsiniz. Parfümün bile sahtesi var ha.
<laughs>
Peki ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İçine bence su doldurmuşlar.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet. Hani şey mesela İstanbul'da da olur ya, o bir tane markalar falan satarlar ama aslında içinde hiçbir şey yok.
Sahte.
Yani bir bildiğimiz su içinde de iki üç damla bir koku falan koymuşlardı.
Olabilir, neden olmaz?
Bir tanesi üç lira. Biz normalde bir tanesini yedi liraya alıyoruz ya. Mantıklı aslında.
Böyle montlar falan da var. Yani birçoğu demek ki kendi markasını çıkartmış.
Hı hı.
Onları satıyor bence. Ya bencesi, tahminimcesi, bilmiyorum.
Olabilir. Baksana acayip uygun şeyler var. Şampuan olsun, deodorant olsun.
Ya bunlar evet bizim oradaki mağazada daha pahalı ama. O yüzden
Hi, wat zijn de prijzen van deze mascara's? Deze. Ja.
yüzde yüz de orijinal dedi ama pek güvenmiyorum ben. Ya ya niet video, alleen ik video. Gelmiş bana şey diyor, video çekme diyor.
Beş tanesi on euro.
Şu an millet bize öyle bir itici itici bakıyor ama.
Ama yasak da olabilir. Hani dediğin gibi bazı şeyler birebir satıyorlar.
Yo, yasak değil. Yasak değil burası. Adam çalıntı malı getirip de satmıyorsa yasak değildir diye düşünüyorum. Rabia koleksiyon yapıyor. Bundan önceki videoda da söylediydi.
Ama çok yamuk yapıştırmışlar ya.
Mini parfüm koleksiyonu. Elazığlıların yeri Hal yirmi üç.
E, Biz Elazığ'la her yerdeyiz.
Kesen bu?
<laughs> Yok kese değil. Bunun makyajını falan silebilirsin. Temizliyorum böyle.
Hmm.
İster misin?
Ne o? Aa, tozlanma şey değil mi o?
Toz alma şeysi. <laughs> Bak küçüğü de var böyle. Çok tatlı. Tam yılbaşı ağacın altına koymalık.
Göster.
Bakar mısınız? Ha?
Bili- biliyor musunuz bilmiyorum ama önceden Batugan diye çizgi film vardı.
Ne o? Aa böyle elini şık böyle yapıyorsun bunu değil mi? Böyle tam işte yoyosu bu.
He, yoyo bu yoyo. Ha, yoyoymuş bu. Ben Batugan sandım.
Eşimi yanında aldım, gezdiriyorum.
He.
Arkadaşlar bu bir kere bok değil. <laughs> Bu hayır, bu değil aslında.
Bu gülen bok.
Bu dondurmaymış. Çikolata dondurması, biliyor musun?
Aslında bundan alıp böyle ışıklandırma yapabilirsin bunu. Güzel olabilir aslında.
Asabilirsin. Ama dekorasyon olarak da koyabilirsin.
Olabilir aslında. Olabilir, neden olmasın? Başka bir yere girdik. Şimdi daha geniş ve daha <laughs> eğlenceli bir yer gibi gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şey var şu an. Figürler var.
Çok güzel ama.
İşte Lego'nun şeyleri falan var.
Oha. üç yüz elli euro.
Mesela şurada Marvel'ın şeyleri var. Hmm, hep aynı araba olmasaymış keşke iyi olurmuş.
Diğer tarafta da var ama.
Bir dakika dur, ben şurada şey gördüm.
Testo Taylan'ın eşi gibi, sevgilisi gibi çekiyorum şu an yine.
Ee, bunu alacağım şimdi. Şurada ben bir tane Mercedes gördüm ama.
<laughs> Güzel.
Bunlar birazcık zor bulunan arabalar arkadaşlar. Yani Hollanda'nın içinde zor bulunan arabalar. Oğlum harbiden şu an var ya çok cennete düşmüş gibiyim ya. Vallahi. O mağazadan çıktık.
Evet ve çok güzel şeyler al.
Bir sürü şeyler aldık.
Mesela bakar mısınız?
Eğer koleksiyon yapmak isteyen varsa Hollanda'da, gerçekten adamlar sırf bize yardım ettiği için koleksiyon yapmak isteyen varsa, reklam değil bu, bu arada söyleyeyim. Buraya gelip o adamdan alışveriş yapabilirsiniz.
Evet.
Ve
Çok deri kokuyor çünkü deri bölümündeyiz. Ne?
yüz elli korting, iki tanesi on beş euro. Bu arada alıyorum.
Aa, kesin alıyoruz.
Garanti alıyorum bunlardan. Beyaz çikolatalar hepsi var. Bakabiliyoruz mu tadına?
Bilmiyorum.
Çünkü ah.
Hayır.
Hindistan cevizine bayılıyorum bu arada. Tamam yeter o kadar. Şu arabalara bakar mısın? Bunların hepsi uzaktan kumandalı. Dandik duruyor.
Evet.
Aa bak bu işte bu işte. Aa burada da işte şeyler var arkadaşlar bu arada.
Böyle bir şey var.
Şöyle göstereyim. Oyuncu kulaklığı falan var. on beş euroymuş. Ama abi dandik geldi.
Bilmiyorum, bana bir dandik geldi.
Bir kırk euro vermem ben buna ya. Rabia'da da var bundan.
Benim de bu var, çok güzel.
Ya, yayında gördüğünüz. Aa yok, bunun kulağı oynamıyor ama. Ha oynuyormuş.
Oynuyor bak.
Gidelim buralardan.
Bak kahve fincan mincan falan da var.
Gidelim buralardan.
Bunun fiyatı ne kadarmış?
Ne yapacaksın? Kimi alacaksın?
Kendime?
Abartma aşkım, yürü.
Sebep?
Paramız yok çünkü. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Bir yere daha girelim. Bir gezelim.
Hı hı. Hı hı.
Bir bakalım.
Hı hı.
Sonra yemek yiyelim ve gidelim. Burası gördüğünüz gibi pazar.
Burası pazar. Şimdi şöyle bir dön. Şurası altın bölümü, yani kuyumcu falan var. Şu arkada, yani bizim geldiğimiz yer, orada da işte bakım ürünleri, giyim falan vesaire o tarz şeyler var.
Yani biz şimdi buradan çıkıp gidiyoruz nereye? Yemek yemeye.
Evet.
Yemek yemeye geldik. Mutlu musun?
Ha?
Yemek yemeye geldik, mutlu musun?
Evet. <laughs> Ben yemek çok seviyorum.
Şimdi bir yer bulduk, Marmaris diye. Toplam sipariş ettiğimiz kırk euroya yakın bir şey tutuyor.
Ne çabuk geldi.
Aslında bir restoran için güzel. Ya mankür tabak. Böyle bir tane de döner sipariş edildi. Şimdi bunları yiyeceğiz. Bakacağım tadına. O zaman bize afiyet olsun.
Ya daha ucuz yerler var bu arada burada. Ama çok çok kalabalıktı. Oturacak yer yoktu. O yüzden biz burayı seçtik.
Evet, yemeğimizi yedik ve çıktık. Yani ilk başta dediğim gibi parasını hak eden bir yer. Gerçekten dolu dolu getirdiler sabah.
Evet.
Biz burada videoyu sonlandırıyoruz. Çünkü yorulduk, gerçekten yorulduk. Az bir şey siz şimdi az görüyorsunuz ama biz nereden baksanız iki buçuk üç saat falan kayıt yaptık yani.
Aynen üç saat falan buradayız.
Kendinize iyi bakın. Videoya yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Beğeni atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.